Evet, Osaka Kansai Havalimanı'na indim. Şu an direkt exit'ten çıktım. İlk önce ikinci kata çıkacağız. Zaten şuradan da kontrol ederseniz ikinci katta trenle geçişler var. Bu Osaka Havalimanı'ndan şehir merkezine e, direkt metro gitmiyor. Nankai diye yukarıda da çekerim bir yer var. O oradan trenle merkeze ulaşmanız lazım. Bu arada hemen bir iki tecrübeyi sıcak sıcak aktarayım size. A, B, C, D diye sınıflandırıyorlar herkesi. Biz Türkler genelde A'ya denk geliyoruz. A olan yerlerde durmalısınız. Ee, iki kez kontrolden geçiyorsunuz ama her, herhangi bir şey sormuyorlar. Bilginiz olsun. Evet, üst kattayım şimdi. Bu merdivenlerden çıkınca sağa dönüyorsunuz hemen. Zaten tren yolunu takip ederseniz o sizi buraya getirir. Şimdi şu açıklıkta şeyleri göreceğiz. Direkt gidişleri ve Nankai ve dünyanın en gelişmiş ülkelerinden Japonya'ya hoş geldiniz. Kesinlikle tavsiye ederim. Gelin. Harika bir ortam var. Teknolojinin merkezi. Ve şimdi bir bakalım. Bu J R meselesi bence herkes de söylüyor, gerek yok yani. Herkes de gerek yok diye söylüyor. İki türlü şey var burada. Bir tanesi şu mavi, bir tanesi de turuncu Nankai olan. O turuncuyla gideceğiz. Şehir merkezine kadar bununla gideceğiz. Şehir merkezinde ise ICOCA kart alacağız. Şu turuncu olan Nankai. Evet. Şimdi Tokyo'daki metro sistemiyle alakalı birkaç tane bilgi vereyim. İki, bir aktarmayla bir yerden bir yere geldim. Bakın şu üstte ilk önce baktığımızda Tozai Line kullanın diyor. Tüm metroların renklerine lütfen dikkat edin. Hangi renk? İki, platforma dikkat edin. Hani indiniz metro istasyonuna, bir sağa gidiş var, hedefinize doğru gidiş. Bir de ters yöne gidiş var sonuçta. Diyor ki mesela platform birden bin diyor. Her yerde platform bir, iki, üç, dört diye genelde numaralar var. Oradan binersiniz. Bir diğer şey şu altı numara. Diyor ki altı numaralı vagondan binersen aktarmada daha rahat hızlıca karşıya geçersin diyor. Bunlara dikkat edin. Bunlar kolay kısımlar. Şimdi bir sonrakinde ise diyor Ginza Line'a bin diyor. Orada da platform bir diyor. Bunlara da yine dikkat edin diyor ki burada da yine altı nolu e, vagona binin diyor. En altta ise mesela diyor ki A on üç çıkışını kullanın diyor. Şu an tam A on üç çıkışından çıkıyorum ben de. Sonra beş dakika dört yüz elli metre yürüyünce hedefe varırsınız diyor.